Şu kuralı uygula, fırsatçı TFF diye Beşiktaş taraftarı bir hashtag başlatmış. Gördüm sosyal medyada, çok üzüldüm. Abi bu konuyla ilgili bir daha söyleyeceğim. Bunu ortaya o gün attığında Beşiktaş taraftarı bile tepki gösteriyordu. Yani bir ortam, birileri ne yaptı ne etti bilmiyorum ama sosyal medyada korkunç bir yaklaşım var Beşiktaş taraftarından. Yani bu gerçek bir durum mudur yoksa bir troll çalışması mıdır onu bilmiyorum. Ama bu konuyla ilgili fikrimi söyleyeceğim. Abicim sahada ya Beşiktaş Gaziantep'le ve Hatay'la mücadele etmiş. Biriyle 1-1 berabere kalmış. Diğerine 2-1 kaybetmiş. 5 puan kaybetmiş bir Beşiktaş taraftarı. Sahada kaybettiği 5 puanı masada talep ediyor olması yani bana gerçekten nereden bakarsan bakın korkunç geliyor ya. Yani yazıktır, ayıptır, günahtır falan. Gerçekten çok acayip ya. Ya sahada kaybetmiş 5 puanı ya. Masada mı kazanacak? Ya nasıl insanların içine sinecek bu ya? De ki ben Beşiktaş'ın 5 puanı versen de şampiyon olacağını düşünmüyorum bu arada. Bakın çok net söylüyorum. Yani ben 5 puanında falan değilim işin. İşin 5 puanında falan değilim ben. Ama bir insan bunu bir futbol sever nasıl içine sindirebilir ya Gökhan? Nasıl sindirebilir abi? Ben bak ben Galatasaraylıyım. Galatasaray'a böyle bir 5 puan falan Galatasaray istese yıkarım ya ortalığı. Yıkarım burayı ya. Ya buna var ya bak Galatasaray taraftarı ne yapıyorsunuz kardeşim? Yıkar ortalığı. Beşiktaş taraftarına bakıyorum. Çanak tutuyorlar abi. Ya inanılacak gibi değil.
Ya Beşiktaş taraftarı çanak tutuyor falan filan kısmını bir kere böyle bir dur.
Abi
Beşiktaş taraftarının çanak tutuyor kısmında yani bütün Beşiktaş taraftarının çanak tuttuğu kısmını söyleyemez.
tutanlar için söylüyorum abi. Tutanlar var görüyorum.
Bak. Tamam. Ne kadar Beşiktaş taraftarı troll mü değil mi?
İşte onu söyledim başta.
Hanut mu almış? Hanut mu almış? Para mı almış? Ne yapıyor belli. Onu bir bakalım. Ben Beşiktaşlıyım. Doğru mu?
Evet.
Ben Beşiktaşlı olarak Beşiktaş Kulübü Başkanı Ahmet Nur Çebi'nin talep ettiği 5 puanı istemiyorum. Ve kabullenmiyorum. <clears throat> Sahada oynayıp kaybettiğin 3 puan, kaybettiğin 2 puanı masada alamazsın. Alamazsın. Bitti. Alamazsın. Benim bildiğim Beşiktaş bu değil. Benim yaşadığım Beşiktaş da bu değil. Bir kez daha söylüyorum. Bir Beşiktaşlı olarak söylüyorum. Ben sahada oynamışım, mücadelemi etmişim. 90 dakika sonrasında <clears throat> birine 3 puan kaybetmişim, birine de 2 puan kaybetmişim.
Ben bu maçta kazanılmış 5 puanı kendi haneme yazdırmam. Ben kabullenmem. Bu 5 puan bana şampiyonluk getirirse de ben o şampiyonluğu kabullenmem ya.
Bu kadar basit abi ya. Bu kim olursa olsun.
Ve benim gibi düşünen çok fazla Beşiktaş taraftarı var.
Sadece Beşiktaş değil ki.
Bak şöyle olsa tamamım. Hakem hatası. İllegal yolla kaybedilmiş 3 puan. Onun için mücadele edersin. Onun için savaşırsın. Onu ikna edersin. Belgeler koyarsın. Mahkemeye gidersin. Hakkını savunursun. Alırsın. Eyvallah. Eyvallah. Bitti. Eyvallah. Ama ben, kimisi diyor ki mesela, baba ama şimdi işte herkesin 3 puan. Baba oynanmış. Maç oynanmış. Ben kaybetmişim. Ben berabere kalmışım. Ben birine 3 puan vermişim, birine 2 puan vermişim. Bitti. Ben bu puanı istemiyorum ya.
Ya Gökhan, şöyle bir şey olabilir mi ya?
Ben bu puanı istemiyorum.
Ya ben onu deplasmanda kaybettim. Deplasmanda oynamakla buradan oynamak arasında bir fark. Abi öbür tarafta da ben derim ki kardeşim ben deplasmanda gidecektim, ikisini de yenecektim derim. Ya nasıl açıklayacaksın bunu yani? Böyle bir şey var mı? Türkiye Futbol Federasyonu yönetimi Kulüpler Birliği ile birlikte toplanmışlar ve bununla ilgili bu kararı uygulamışlar. Böyle düşünülmüş, böyle karar verilmiş. Hala abi, hala yani bunun arkasında yani bizim 5 puanımız bilmem ne herkesinki eşit olsun yani gibi böyle bir yaklaşım. Abi geçen Ertem Şener'i de gördüm. O da buna inanıyor ve korkunç ya. Yani Ertem ya benim arkadaşımdır Ertem. Çok da vicdanlı bir adamdır. Bunu nasıl vicdanına sığdırıyor? Nasıl vicdanla kabul ettiriyor bunu? İnanamıyorum. Videosunu gördüm ya.
Evet Reha, beni de buna ikna etmişlerdi. Maalesef beni ikna etmişlerdi.
Yanlış mı anlaşılmamış abi? Bir stratejinin bir parçasıymış bu ya. Yani hiç yanlış mı anlaşılmamış Ahmet Nur Çebi'nin söylediği.
Aynen.
Ahmet Nur Çebi yekten söylemiş. Demiş ki 5 puanımızı verin kardeşim demiş. Ve bugün
Ben bir Beşiktaş taraftarıyım. Ben Beşiktaş'a gönül vermiş bir adamım. Taraftar değilim de. Ben Beşiktaşlıyım abi. Ben bunu kabullenmiyorum. Bu kadar basit ya. Ben gelecek olan 5 puanı kabullenmiyorum. Ondan gelecek şampiyonluk kupasını da kabullenmiyorum.
ya kim kabul edebilir bunu? Kim? Ya bunu kabul edecek kimse, yani ben deprem sebebiyle yani ligden çekilmek durumunda kalan bir takımla, iki takımla oynadığım maçlar, ben deplasmanda oynadım. Öbürleri içeride oynadı. Deplasmanla oynamakla içeride oynamak arasında büyük fark var filan. Kim diyorsa bunu kim söylüyorsa ve bunu ya de ki Türkiye Futbol Federasyonu kabul etti. Ben onu da umursamıyorum yani. Türkiye Futbol Federasyonu kabul etse de onu umursamıyorum artık. Yani bu o kadar çirkin bir yaklaşım ki çünkü bu. Ver Beşiktaş'a 5 puanı. Ya bunu nasıl içinize sindireceksiniz ya? Soruyorum. Ahmet Nur Çebi'ye soruyorum. Bunu Ertem'e soruyorum. Bunu savunan Beşiktaş taraftarına soruyorum. Bu 5 puanı nasıl içinize sindireceksiniz? Bu 5 puanla Beşiktaş şampiyon oldu diyelim. Bu şampiyonluğu nasıl içinize sindireceksiniz?
Beni bir alsana. Beni bir saniye alsanıza.
Yani gerçekten merak ediyorum. Bu 5 puanı nasıl içinize sindireceksiniz abi? Bütün mesele bu. Yani ben yani gerçekten abi çok acayip günlerden geçtiğimiz bir dönemde bunları konuşuyor olmaktan utanıyorum ya. Yazıktır, ayıptır, günahtır ya. Vallahi ayıptır, yazıktır, günahtır ya. Nasıl bu noktaya gelebiliyoruz biz? Ya ben o verilen iki şampiyonluk meselesinde de değilim ya. Verilen iki şampiyonlukla ilgili Allah rahmet eylesin Cenk Bey o zaman gitti bir takım argümanlar koydu, ikna etti, yaptı. Ben onu bilmem. O değil benim mesele. Ama bugün Hatay ve Gaziantep, ya ben ya gerçekten 49 yaşındayım. Benim içime sinmiyor ya bu. Ya siniyor olsa da derim ki adamlar haklı derim ya. Yani haklılık, bir haklılık görsem samimiyetimle söylüyorum. Ya oynanmış bir maç. Puan kaybetmişsin diyor ki oradan içe. Ya ne yapsın Kasımpaşa deprem günü kaybetti. Kasımpaşa. O da mı çıksın desin ki abi böyle oluyor filan desin. Ya ne ayıp ya. Ya bunun yani gerçekten bu şekilde tartışılıyor, konuşuluyor olması bile bana çok
Bak bir şey söyleyeceğim. Şimdi bir telefon geldi. Çok mantıklı bir tartışmaya doğru gidiyordu. Telefonun kimden geldiğini söylemeyeceğim. Ama ilgili alakalı birilerinden geldi. Onlara da söylediğim için burada söylüyorum. Bu konuyla ilgili alakalı bir izliyorlar çünkü. Velev ki deprem Beşiktaş'ın puan kaybettiği deplasmanlarda değil de Beşiktaş'ın kazandığı ama Galatasaray'ın kaybettiği deplasmanlarda yaşanmış olsaydı ve Galatasaray <clears throat> bu kaybettiği puanlarla ilgili Türkiye Futbol Federasyonu'na başvuruda bulunmuş olsaydı Ahmet Nur Çebi beyefendi ne diyecek?
evet bu kadar basit. Ayağa kalkarlar ya Gökhan, zaten sorun o. Ben de onu anlatmaya çalışıyorum. Biz yine aynı şeyi söyleyecektik. Gökhan'la ikimiz aynı. Gökhan bugün diyor ya Beşiktaşlıyım ben istemiyorum kardeşim o 5 puanı. Ben istemiyorum. Ben de diyecektim ki ben Galatasaray'ım kardeşim. Ben istemiyorum kardeşim o puanı diyecektim. Bugün yani Beşiktaş taraftarı için ne söylüyorsam o gün savunan Galatasaray taraftarı için söylüyorum. Türkiye'de herkes abi Türkiye'de yani rekabet futbolda falan kalmamış ya artık kimse alnının teriyle sahada mücadele edeyim falan geçmiş ya. Biz şampiyon olalım da nasıl olursak olalım noktasına gelmiş abi. Korkunç bir şey bu ya. O zaman niye oynuyoruz abi biz? Ya yazık günah değil mi abi? Atsu Allah toprağı bol olsun abi. Mekanı cennet olsun inşallah. Allah günahlarını affetsin. Ya Atsu depremde hayatını kaybetti. Hayatını kaybetmeden saatler önce Hatay karşısında Kasımpaşa karşısında Hatay'ın galibiyet golünü elde etti. Galibiyet golünü attı ya. Dedim ki Ahmet Nur Çebi, bazı Beşiktaş taraftarları ve Ahmet Nur Çebi'nin istediği gibi o mağlubiyeti yok sayalım.
Atsu'nun kariyerinde, hayatında ya, kariyeri bırak, hayatında attığı son golü mü yok sayacağız biz? Hayatında attığı son golü yok mu sayacağız abi ya? Ya bu nasıl bir vicdan? İnsanların vicdanı bunu nasıl alıyor ya? Nasıl alıyor abi?
Ben neresindeyim biliyor musun?
Ya ne çıkıp bunu ya bir kamu yaratmak, bir gündem yaratmak nasıl konuşabiliyorsunuz ya bunu?
Fahri doğru söylüyor bak. Fahri doğru söylüyor.
Ya hiç mi vicdanınız sızlamıyor arkadaş sizin ya? Benim sızlıyor abi. Ben bu şu anda şunu konuşurken bile vicdanım sızlıyor benim ya. Ayıp ya. Günah. Vallahi billahi günah ya. Yazık günah ya. Ne zaman nasıl geldik biz buralara ya? Abi 5 puanı değil 55 puanı verecek olsalar benim içime sinmez. İçine sinene de bir şey diyemem abi. İçe verin, içine sinen sinsin, acıları dinsin abi. Ne diyeyim ki? Vallahi çok yıpratıcı Gökhan bu mesele. Yani bu mesele beni çok sinirlendiriyor abi. Üzülüyorum açık söyleyeyim.
Abi bak ne var biliyor musun şimdi?
Çünkü diyoruz ya abi biz bunları konuşmayalım. Hani biz kendimizi eleştiriyoruz.
Lan biz konuşmasak ne olacak? Delirtme beni Haluk.
Hayır, biz bunları
Ya velev ki biz konuşmuyoruz abi. Yani ben şimdi ben gerçekten sinirleniyorum. Ben gerçekten sinirleniyorum. Neden sinirleniyorum biliyor musun? Kardeşim sen futbol kulübü, spor kulübü, jimnastik kulübü başkanısın. Bunu ticaret dünyasında yap abi. Al buradan bunu dedim ya mesela birkaç gün önce. Al buradan bunu. Sana 3'e aldım deyip 5'e sat. Halbuki 1'e almış ol. Buna varım kardeşim. Bunun adı ticaret. Yedirebildiğine. Abi burası bir lan etik spor. Anladın mı? Ya inanamıyorum. Ya oynanmış bir maç lan Haluk. Oynanmış bir maç oğlum. Oynanmış ve kaybetmişsin.
ya Gökhan, Atsu'nun attığı son golü ne yapacağız abi biz? Attı ya, sevindi bütün Hatay. Belki de bak o statta o gün olan yüzlerce insan belki bugün yok hayatta. Atsu'yla beraber o Atsu'nun attığı gole sevinen yüzlerce insan bugün hayatta yoklar. Bak hayatta yoklar. Hayatta ya. Bundan daha değerli bir şey var mı abi? Hayatları bitti ya. Hayatta olanlar da anasını, kardeşini, çoluğunu, çocuğunu kaybetti belki. Biz bunların hiçbirisi olmamış gibi sanki Hatayspor kendi arzusu ve isteğiyle ligden çekilmiş gibi o maçı yok sayalım falan diyoruz. Atsu'ya ne diyeceğiz abi biz? Öbür tarafta biz, benim inancıma göre bu dünyanın en önemli dünya öbür taraf.
Gittik. Atsu'yla karşılaştık abi. Ne diyeceğiz Atsu'ya abi biz? Baba kusura bakma diyeceğiz ya.
Öyle karşılaşabiliyor muyuz?
Böyle.
Bilmiyorum da ben soruyorum yani.
Ya ne bileyim karşılaştık diye varsayalım yani.
Tanıyor muyuz yani? Ben seni tanıyacak mıyım orada da?
Abi ne bileyim şimdi bunlar çok ince ayrıntılar yani. Sen de ne bileyim ben beni tanıyacağını düşünmüyorum. Bu ayıp abi. Bunun yani bunu abi bak bunu diyelim ki Ahmet Nur Çebi Beşiktaş'ın menfaatleri için söyledi.
Ben seni tanımam zaten yani.
Kulübün başkanı olarak Beşiktaş'ın menfaatlerini korumakla yükümlüyüm dedi, söyledi. Hadi kendini bu şekilde temizledi Ahmet Nur Çebi. Peki abi Ertem nasıl bunun peşinden gidiyor? Nasıl inanıyor buna? Ya buna gerçekten birisi nasıl inanıp bunu savunabiliyor ya?
Ne? Benim hiç zerre kadar kimsenin savunduğu, yani arkasından gidene eleştirim yok abi. Ben bu fikri insanların kafasına, eyvallah kardeşim, insanların kafasına, yani mesela bunu söylemek nasıl aklına geliyor abi? Bana bunu söylesin. Ya nasıl aklına geliyor kardeşim? Ya hemen orada deprem oldu. Pat pat pat, ben buradan aklıma aman abi oradan 3 puan kaybettim, buradan 2 puan. Laf bana 5 puan ver. Nasıl aklına geliyor lan? Nasıl aklına geliyor? Ben aklım almıyor abi. Vallahi aklım almıyor ya. Ya nasıl aklına gelebilir abi böyle bir şey?
Gelir abi.
Niye geliyor abi? Lan ne yapacaksın? Ver şeyi ver abi. Puan durumunu ver. Ver abi güncel puan durumunu ver. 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 5 puanmış. Lan ne 5 puanmış be. Ne 5 puanmış be.
Yarın da Antalyaspor'la oynuyor.
Ne 5 puanmış be.
Korkunç ya. Gerçekten abi yani.
Ver abi yaz 5 puanı lan. Yaz 5 puan. Kaç puanda? 39, 44 oluyorsun.
44 yapıyor.
14 puan, 10 puan gerisinde oluyorsun. Galatasaray'ın umrunda mı senin alacağın 5 puan?
Galatasaray mesele değil ki abi. Burada mesele yani burada rekabet meselesi değil.
Ya şampiyon falan olamazsın bu alacağın 5 puanla.
Ya mesele
Beşiktaş Kulübü Başkanı Sayın Başkan Ahmet Nur Çebi. Size sesleniyorum.
ya
Yapmayın. Bunu geri çekin. Bu yaptığınız şeyin yanlış olduğunu anlayın. Kimse sizi eleştirmez. Ya bir yanlış, ben bir şey söyledim. Anlık bir şey söyledim. Ama arkadaşlarımla konuşunca bunun yanlış olduğunu anladım. Çok gereksiz bir şey. Hepi topu bir futbol. Ben 5 puan alsam ne olur, almasam ne olur? Deyin abi bunu, ne olur ya? Ne olur abi? Ne oluyor ki? Ne oluyor ya? Ya şampiyon olma ne olur ya? Zannedersin ki her sene şampiyon oluyorsun. La Beşiktaş'ın şampiyonluk ortalaması zaten 7-8 senede bir ortalamanız var ya. Olsan ne olur, olmasan ne olur ya? Ya bir insan, ya ben gerçekten bilmiyorum. Mehmet bana bir yönlendir, bir mesaj at. Gerçekten Beşiktaş taraftarı bu 5 puanın arkasından cümbür cemaat geliyor mu abi? Yaz abi mesaj gruba.
abi ben sana söyleyeyim. Kuralı uygula fırsatçı TFF TT şu anda. Ben bakıyorum abi açtım.
Abi TT olması önemli değil abi ya. TT olması önemli değil. Ben bundan bahsetmiyorum. TT olursun abi. Bir para verirsin olursun. La yani.
Abi ya Gökhan mesele yani
Ya o vinç operatörü kılıklı herif bir tane tweet atıyor. Zaten TT oluyorsun abi.
abi ama şu var. Ben önemli olan şu. Ben şeyde değilim. Yani ya bundan 10 gün önce Ahmet Nur Çebi bunu söylediğinde istifa et kardeşim sen nasıl böyle bir şey yaparsın diyen ayağa kalkan Beşiktaş taraftarının bir bölümü, yani yine de onlara Beşiktaş taraftarı deme diyorsun ya. Demeyeyim peki. Yani bir bölüm insan bu işin peşinden gidiyorsa burada bir yanlışlık var abi bunun. Yani bunu düzeltmemiz lazım ya. Ya bu ya Gökhan bak bir hak olur, adalet olur, sonuna kadar savunuruz abi. Yani gerçekten ya soruyorum abi, Atsu'nun o zaman Kasımpaşa'ya attığı golü yok mu sayacağız abi hayatındaki son golü? Yok mu sayacağız abi? Ne yapacağız orayı, o golü? Soruyorum ya. Ben Ahmet Nur Çebi'ye soruyorum. Dilediğiniz gibi oldu. Hatay'ın bütün maçlarında hükmen mağlup saydık. İlk oynadığı da. Ya Hatay 90. dakikada, 96. dakikada Atsu'nun, Christian Atsu'nun Kasımpaşa'ya attığı frikik golünü yok mu sayacağız biz ya? Soruyorum. Öncesini bıraktım. Hani hayatta olanların attıklarını bilen geçtim. Volkan Demirel'in emeklerini yok mu sayacağız? Gaziantep'in emeklerini yok mu sayacağız? Yani bu buralarda deprem olduğu için, buradan mağdur oldukları için bu ligden çekilmek zorunda kalan takımların oynadıkları 20 haftayı yok mu sayalım istiyorsunuz ya? De ki yok saydık. Beşiktaş da oradaki 5 puanı aldı, şampiyon oldu. İçinize sindirecek misiniz Ahmet Bey? Size soruyorum. Siner mi ya Beşiktaş taraftarının içine bu? Ya bu unutulur mu zannediyorsunuz ya? Bu 100 yıl boyunca Beşiktaş'ın sırtında, bagajında devam eder bu. Bunu görmüyor musunuz ya? Ya bugünle mi gidecek zannediyorsunuz hep? Ya bu camialar koca koca camialar ya. Beşiktaş'ın bagajına bunu yüklemeye kimsenin hakkı yok Sayın Başkan. Ne olur rica ediyorum sizden. Bu işten çıkın, bir dönün. Taraftarınıza da bunu söyleyin. Yani kamuoyu yaratmayın. Ben bakıyorum şimdi. Ya Beşiktaş abi bu işler yapmayın. Beşiktaş taraftarında bu işi büyütelim diye sosyal medyada bir takım çaba görüyorum. Yapmayın arkadaşlar. Genç arkadaşlarım yapmayın. Meslektaşlarımız yapmayın bunu. Yapmayın. Ya vicdanınıza bakın ya. İçinize siniyor mu ona bakın yaptığınız bir şey. Sinmiyorsa yapmayın. Benim sinmiyor. Yapmayın. Kurban olayım yapmayın. 40 bin insan öldü. 42 bin, 44 bin, 50 bine yakın insan öldü orada. Yani biz bunları mı konuşacağız?